Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Sabah erkenden uyandım. Kahvaltıyı hazırladım. Birazdan oğlum gelecek. Hep beraber oturup kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra alışverişe falan gideceğiz. Gezmeye gideceğiz yine. Bugün yine izinliyim çalışmadığım için. Gezme günüm. Herkes doldurmuş yerleri.
Ha? Kafayı yediler ya.
Ee, sıcak bunalttı insanları.
Sıcak değil. Geldikleri yerde attılar bile hepsi yok.
Afiyet olsun.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Biraz az değil mi o sana?
Ya yeter.
Bir oturduk, yemek yiyoruz. Diyeyim.
Sen nasıl dinle?
He?
Bak.
Yağmur yağacak galiba.
Şimdi geliyor.
He? Huh. Bugün sabahtan beri çok yoruldum. Evet arkadaşlar. Gezdik, tozduk, alışveriş yaptık. Burası neresi?
Altı.
Şimdi arabamızın yanına gidiyoruz. Bulabilirsek arabayı.
Buradan burada.
Yürü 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 yürü. Nihayet geldik arabamızı.
Yok lan.
Türkçesi ne oluyor bu tip garajın?
Ha?
Tip garajın
Araba.
Türkçesi ne oluyor?
Araba kararı.
Araba garajı. Arabamızı buraya park etmiştik.
Ama şimdi
Hangi kapıydı?
sarı.
Sarı.
Yok yeşil.
Geç.
Aa.
Kasa altıma.
Gel gel.
Şimdi kasaya gideceğiz.
Kasa, araba nerede?
Bir kat üste galiba.
Buradan yukarı çıkacağız.
He?
Önce kasayı ödeyip mi gidersin?
Kasa orada.
Şuradan çıkmayayım mı?
Şimdi kasaya gidiyoruz para ödemeye. Araba bir kat daha yukarıda.
Allah Allah.
Nerede ki kasa? He?
Kasa daha.
Araba nerede?
Araba yukarı.
Bir kat yukarıda.
İki galiba.
Evet arkadaşlar, öğlen de evden çıktık. Hem gezecektik hem de alışveriş yapacaktık demiştim. Ama eve geldiğimizde gece saat on ikiydi. O kadar çok yorulmuşuk ki. Ayaklarım sızlıyordu. Hemen yattım, uyudum. Sabah <laughs> kalktığımda halen ayaklarım <laughs> acıyordu. Eşim bana dedi iyi oldu sana. Çünkü ben ona demiştim. Bugün gezmeye gideceğiz. Bugün para harcama günü olsun. İşte kıyafetler falan aldım. Ben alırken tabii o yanımda gelmedi. Bekledi dışarıda, kahve falan içti. Ben de rahatça bol bol gezdim. <laughs> Çünkü benimle gelince başına gelecekleri biliyor. O yakıştı mı, bu oldu mu, şu renk nasıl sorduğum için devamlı kızıyor. Sen kendi başına git, alışverişini yap dedi. Ben de gittim aldım. Şimdi aldıklarımı size göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle pantolon aldım eşime, iki tane. Bunların tanesi elli euroydu. Ama iki renk kalmış. Ben ikisini elli euroya aldım. Bir öyle gri aldım. Bir de bu renk aldık. Bu tişörtlerin de ikisi on beş euro. Torunum Batman hastalığına yakalandığı için ikisini beraber on beş euroya aldım. Bunlar da ikisi şöyle şu şekilde on beş euro. Bir tane de bu vardı içinde. Bu da on üç euro. Yine Batman. Şu şekilde. Bu tişörtlerde e, kimisi dokuz euroydu. Kimisi beş euroya düşmüş. İki tane böyle aldım. Bir lacivert büyük oğluma aldım. Bir tane siyah aldım yine küçük oğluma. Yine şu şekilde, bu da küçük oğlum için lacivert. Bu da grisi küçük oğlumun. Bu da siyah renginde. Şöyle. Aldıklarım hepsi bu kadardı arkadaşlar. H and M'de girdiğimde tişörtlere falan onlara yüz euro verdim. Pantolonlara da C and A'dan aldım. İkisine elli euro verdim. Yemektir, şudur, budur, gezmedir derken dört yüz euroyu harcadım, eve geldim. Eşim bana dedi rahatladın mı? Rahatladım çünkü ben ona hep diyordum. Gidelim gidelim biraz gezelim, alışveriş yapalım. Tam gezemedik ama yine de bir şeyler aldım yani.
Ben dinlenirken arkadaşlar eşim de gitmiş arkadaşınla kiraz bahçesine. Kiraz toplamış. Bizim burada kiraz bahçeleri var. Gidip yiyorsun. Yediğin bedava, yanında da gelirken e, ne kadar alıyorsan işte kilosu üç seksenmiş, üç euro seksen sent. Bence çok ucuz. Marketlerde çok pahalı. Hem de sağlıklı, taze. Beni de çağırdı ama ben yorgunum diye gitmedim. Haftaya da kısmetse ben gideceğim. Adam zaten ilaçları, e, ağaçları ilaçlamış. Ya üç dört ağaç vardı diyor serbest toplaması. O da iki kilo kadar almış işte ama çok güzel, lezzetli. Haftaya da ben gidip toplayacağım. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.